Yeni bir ürünle ben geldim. Merhabalar herkese. Şimdi Awox'un bu şarjlı el süpürgesini aldım ben. Böyle günlük yerleri temizlemek için. Şimdi birlikte açalım, bakalım. Ben her şeyi gösterdim. Nasıl kullanılacağını önce öğrendim. Sonra burada paylaştım. Çekişini de paylaştım. Açalım kutuyu. Neler çıkacak içerisinden bir bakalım. Burada cihazı görüyorsunuz. Boyutunu da aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur el ölçülerimden. Gayet pratik, kullanılabilecek, her yere sığabilecek bir şarjlı el süpürgesi. İçerisinden belki bir duvara bir yere sabitlemek isterseniz diye vida ve dübel çıkıyor. Bu böyle daha kıyı köşe yerleri temizlemek için bir aparat eklenmiş içine. Tabii takamıyorum sanıyorum. Önce ters taktım. Şimdi onu düzeltiyorum. Düzgünü bu şekilde iyi düşünülmüş bence. Çünkü bu normal bir elektrik süpürgesi değil. Yine de minnak bir şey için iyi bir detay. Burada kullanma kılavuzu var. Bu kılavuzu kaç kişi tamamını okur bilemiyoruz. İşte biz Türk milleti tahmin ederek kullanıyoruz. İşte diğer içinden çıkanlar, kutuyu bir kenara kaldıralım. Şöyle bir bakalım. Burada şarj ünitesi var. Evet, kolayca çıktı. Priz için fişi, bunu buraya bu şekilde koyabiliyoruz bir kenara, bir yere ya da dediğim gibi az önce gösterdiğim vidalarla duvara sabitleyebileceğiz. Çok kolay yerleşiyor. Bir ara dik tutmaya çalıştım. Kamerayı deviriyordum şunu <laughs> kaldırırken. Bu yanlarında şey var. O küçük aparatı yerleştirmemiz ve sabit durması, kaybolmaması için, bilenler bilir böyle aparatlar çok çabuk kaybolur. İyi düşünülmüş bu da. Yanına bir çentik mi deniyor, ne deniyor, onu hazırlamışlar. İki tarafında da var. Bu şekilde onu da sabitleyebiliyoruz. Kaybolmuyor. Bu şekilde hazırlanmış. Şimdi açalım. Bu açma kısmı beni çok zorladı. Bir yandan da iyi çünkü yıllar önce aldığım bir şarjlı el süpürgesi pat diye ben süpürürken oradan ayrılıyordu. Bu gayet iyi. Açarken hatta biraz zorlandım, hızlandırdım ve sonunda açtım. Basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu da filtresi. Filtreyi çıkartırken arkadaşlar tam olarak nasıl yerleştirilmiş ona bir bakın. Ben ona bakmadan paldır küldür çıkardım. Sonra yerine yerleştirirken çok uğraştım. Öyle çevir, böyle çevir. Bayağı bir zorladı beni. Dediğim gibi hızlı. Şimdi açıyorum. Sesi duymanız için bunu seslendirmeyeceğim. Bunu çekerken göstereceğim. Herhangi bir ayarı yok. Yaklaştıralım.
Bence gayet iyi çekiyor. Şunu da takalım. Peki bir şey çekelim şimdi. Şu başlıkla bulguru çekeyim önce. Sonra da başlıksız deneyeceğim. Tahmin ettiğim gibi bu başlıkla yeterli olmadı çekiş. Bu daha hafif olanlar için bulgur ağır gelmiş olabilir ve zaten gördüğünüz gibi zemin tüylü, onların içine de gömüldü. O yeterli olmadı. Onu çıkartıp deniyorum şu anda. Tahmin ettiğiniz gibi seslendirmeyi sonra yapıyorum. Biraz dedim kullanayım, ona göre değerlendirme yapacağım. Bakın gayet güzel çekti. Bu arada soranlar için soracak ve düşünecek olanlar vardır. O bulgurlar işte ziyan oldu, günah bilmem ne. Ben hemen onu açıklayayım. Cihaz henüz kirlenmeden o bulgurları ben çıkarttım içerisinden, ıslattım ve cam kenarına koydum. Onu da belirteyim. Bakın burada yanan ışık var, yanıp sönüyor. Bu şarjı az demek. İlk aldığımızda 15 saat şarjda tutuyoruz. Kırmızı bir ışık yanıp sönüyor şarjdayken. Dolduğu zaman sabit bir yeşil ışık yanıyor. Bunu da belirteyim. Aldığıma gayet memnun oldum. Yani 360 liraya almıştım. Bence çok başarılı yaptığı işe göre. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.